Sağ ol.
Bak şuraya batırıyorsun.
Evet.
Sonra da ama üstüne koyuyorsun.
Hı.
Çok güzel oluyor.
Çok güzel oluyor. Ağzını yerim lan senin ben. Önce ketçaba sonra mayoneze mi batırınca güzel oluyor?
Evet.
Sonra
Sonra da kapı kapını yiyorsun.
nasıl yiyorsun?
Hapur hapur.
Batır batır.
Hapır hapır yiyorsun.
Hapur hapur.
Batır batır değil mi?
Hapur hapur.
Şimdi senin çıkardığın ses hapur hapur mu?
Evet.
Biraz daha ketçap koyalım mı?
Hı?
He?
Ne?
Biraz daha ketçap dökeyim mi?
Yok.
Annesi döküver.
Bende bir tane var.
Var mı?
Var.
Tamam dökelim.
Hadi bak. Sonra dans yapacak bakayım.
Sen bunun hepsini bitirebilir misin?
Gidiyorum.
Allah Allah.
Aç o şu an. Her şeyi yiyebilir.
Ye kızım bakalım Deniz yedirecek kızımı.